Nazlı Pınar Kaya, T R T'nin son dönemde genç oyuncuları ile ön plana çıkan dizisi Gönül Dağı'nda Cemile karakterine hayat veren genç oyuncu izleyici tarafından aranıyor. Cemile karakterini canlandıran isim yirmi sekiz yaşındaki Nazlı Pınar Kaya, bin dokuz yüz doksan iki doğumludur. İstanbul'da Yeditepe Üniversitesi Tiyatro Bölümünden mezun olan genç oyuncu, Fox T V'de yayınlanan Kalbimdeki Deniz adlı dizi ile ön plana çıkmıştı. Dizide Figen karakterini canlandıran genç isim kariyerinde ilk tanındığı işiydi. iki bin on dörtte Yetim Gönüller adlı dizide boy gösterdi. Bu dizide ise Yasemin karakterine hayat vermişti. iki bin on beş yılında ise Selam, Bahara Yolculuk adlı sinema filminde rol aldı. Sonsuz Aşk adlı dizide de rol alan genç oyuncu Kalbimdeki Deniz dizisindeki Figen karakteri ile tanındı. Genç oyuncu şimdilere T R T'nin genç oyuncular ile ön plana çıkan dizisi olan Gönül Dağı adlı dizide oynadığı Cemile karakteri ile dikkatleri üzerine çekiyor. Genç oyuncunun canlandırdığı Cemile karakteri, Veysel karakterinin eşidir. Cemile, kıskançlığının yanında çok sinirli bir tarafı da bulunmakla beraber Veysel'i çok sevmektedir. Veysel'in düşüncesi bir gün hayallerindeki uçağı arkadaşları ile bir araya getireceğini ve bu uçak sayesinde zengin olacaklarıdır. Bu hayali karısıyla paylaşan Veysel karısını da hem kendine hem arkadaşlarına inandırır. Yani Cemile kocası Veysel'in zengin olup onu da bu bozkırdan götüreceğini hayal etmektedir.